Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda tekrardan SQUIDC Token hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha önceden de zaten paylaşmıştım. Airdrop'u vardı ve e, airdrop'u tamamlayanlar için her tamamlayan kişi başına şu şekilde göstereyim. Hemen airdrop'a gidelim. beş yüz bin tane SQUIDC Token veriyor ve getirdiğiniz her referans için de yirmi bin token veriyordu. Airdrop'uydu bu. Bu büyük ihtimalle bitmiş olması lazım. Zaten withdraw seçeneğine bastığımda da burada gözüktüğü gibi CoinGecko marketinde listelendikten sonra burada airdrop'tan kazandığımız bütün tokenler gönderilecek diye bilgilendiriliyor. Ama <clears throat> airdrop'u beklemeden de SQUIDC token kazanabilirsiniz. O da şu şekilde oluyor. Direkt SQUIDC token'in kendi web sitesine giriyoruz. SquidWar sitesine girerek bu işlemi yapabiliyoruz. Hemen siteye girelim. Ben daha önceden zaten üye olmuştum. Buradan Sign Up bölümüne girerek gerekli bilgilerinizi veriyorsunuz. Hatta bu işten hiç anlamayan arkadaşlar için direkt göstereyim. Lokasyon otomatik olarak belirleniyor. <clears throat> Siz hangi ülkedeyseniz bu lokasyonu kendi otomatik belirliyor. Siz sadece kendi e-mail adresinizi belirle-, <clears throat> belirlemeniz gerekiyor. Kendinize bir parola oluşturmanız gerekiyor. MetaMask adresi yerine de Binance Smart Chain B S C B E P yirmi adresinizi yazmanız gerekiyor. Size tavsiyem kesinlikle Trust Wallet'teki Binance Smart Chain adresinizi kopyalayın. Binance, bu Trust Wallet'i de YouTube'dan araştırarak nasıl kurulur, nasıl kendinize hesap oluşturur bulabilirsiniz. Hemen buradan çarpıya basarak ben login yapayım. Evet, şu an hesabımda gö-, görüldüğü gibi iki yüz dört bin tane şu an coin görünüyor. Yani iki yüz dört bin token. Yalnız şu şekilde göstereyim. Bu tokenlerden ben kendi hesabıma ödeme aldım. Burada aşağıda zaten paylaşmıştım kendi Telegram grubumda. Trust B T C adresim. Buradan açtığımda direkt görebilirsiniz zaten. Direkt sayfayı aşağı indirdiğinizde burada hani arkadaşım hiçbir şey gözükmüyor diyebilirsiniz. Buradan B E P yirmi token bölümüne girdiğimizde bu adrese gelen tüm kripto paraları görebilirsiniz. Görüldüğü gibi şu an on iki saat, en erken on iki saat önce gelmiş ve bu şekilde devam ediyor. Hangi tokenler gelmiş sağ tarafa kaydırarak görebiliyoruz. En son bunu mesela şu an daha yeni görüyorum. Vivid token. SQUIDC Cash. Evet, görüldüğü gibi yirmi bir milyon tane gelmiş. Ben bir Aralık iki bin yirmi birde tekrar bir video çekmiştim. Bunun ilk videosunu.
Ee, o zaman on milyon tane vardı hesabımda. Ben bir sonraki gün hesabıma ekleneceğini zannederek o şekilde anlatmıştım. Fakat her pazartesi hesabınızda ne kadar olursa olsun SquidWar sitesine girerek minimum hesabınızda kırk beş milyon değil, evet kırk beş milyon değildi. Daha önceden burada dört buçuk milyon adet coin yazıyordu. Onu şu şekilde göstereyim. YouTube hesabıma girelim. Evet, burada gördüğü üzere dört gün önce çektiğim videoda
Selamünaleyküm. Herkese merhaba.
hemen şu şekilde gidelim.
Bu videomda dağıtılma gününü
Evet. Burada da görüldüğü gibi dört buçuk milyon adet kazanıldı. Her pazartesi MetaMask adresine gönderilir yazıyordu. Bunu güncellemişler. Demek ki o kadar çok gönderim olduğu için ee, bu fiyatı yükseltmişler. Şu an kırk beş milyon adet hesabınızda olduğunda her pazartesi ödeme alırsınız diye değiştirmişler maalesef. Ama oyunlar tamamen aynı şekilde dört farklı oyunu oynayarak kripto kazanabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim o adres senin olduğunu ne malum. Hemen Trust Wallet hesabıma giriyorum. Girişimi gerçekleştiriyorum. Buradan Binance Smart Chain adresime girerek buradan da kopyala diyorum. Kopyalandı, ekranı geldi aşağıda. Evet. Daha sonra buradan tekrar Telegram'a geleyim. B S C Trust. Hemen B S C Scan adresine buraya yapıştırıyorum adresimi. Ara butonuna basarak görüldüğü gibi direkt benim adresim. Daha deminkinin aynısı. Şu an hesabımda otuz tane kripto para gözüküyor. Tekrar aşağı inerek buradan B E P yirmi token, yani bana gelen, bu hesaba gelen B E P yirmi tokenleri buradan kontrol ediyorum. Sağa kaydırdığımda görüldüğü üzere yirmi bir milyon adet SQUIDC token gelmiş. Trust Wallet'te şu an yirmi bir milyon adet e, gözükmüyor. Şu şekilde gözüküyor fakat e, borsalara girmemiş. Dediğim gibi eğer Coin, e, CoinGecko'da listelendikten sonra zaten airdrop'tan kazandığımız miktarlar da gelecek. Eğer CoinGecko'ya listelendikse, listelenince otomatikman illaki bir borsaya da girecektir. Büyük ihtimalle ilk önce PancakeSwap gibi bu tür e, kullanımı biraz zor olan borsalara girer.
İnşallah girer. Girerse de zaten devamı gel gelir büyük ihtimalle. Gelirse de bizim için çok iyi olur. Sonuçta oyun oynayarak bedavadan para kazanacağız. Talep tabii yoğun olursa illaki fiyatında da artış olur. Tabii ki ben satmayı da düşünmüyorum bu aralar. Şu an hesabımda otuz tane kripto var fakat ben zaten bunu yaklaşık yedi aydır yapıyorum. Bu MetaMask zaten sanırım ee, daha önceden vardı hesabımda yüz seksen milyon adet fakat fiyat olarak yoktu. Aynı bu aşağıdakiler gibi. Şöyle göstereyim. Evet. Aynen bu şekildeki gibi. Örneğin yüz tane berry sıfır nokta sıfır dört dolar gözüküyor. En üstteki MetaMask da bu şekilde yüz seksen milyon adet ve et altında herhangi bir rakam gözükmüyordu. Bugün fiyatı belirlenmiş. yüz seksen milyon tanesi iki yüz elli dolar. Ee, onu daha demin kontrol ettim. Sadece PancakeSwap'ta alım satım işlemi yapılıyor. Fakat e, yapma gereği duymuyorum. İlk günden iki yüz elli dolarsa umarım ileride çıkar. Çıkmazsa da sıkıntı yok. Sonuçta bedava gelen bir kripto para. En azından birkaç yıl sonra kontrol ettikten sonra her birinden bir sıfır bile silinmiş olsa fiyatlarından kar kardır, hiç yoktan iyidir. Şimdilik bu kadar. Daha fazla böyle kripto paralar, ücretsiz olarak kazanabileceğiniz kripto paralardan haberdar olmak için sadece Telegram kanalıma katılmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Her şey için başka yapabileceğim bir şey yok. Herkese kolay gelsin, bol kazançlar.